Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün size Korkmaz'ın Cookware seti A beş bin elliyi tanıtacağım. Ben bunu Özkuruşlar'dan aldım. Anneler Günü indiriminde yüz liraydı. Uygun görünce hemen aldım. Bu tencereler şöyle. Tabanları kalın. Kalın olması çok önemli. Aklınızda bulunsun. Hem ocağa tam olarak oturabiliyor hem de yemek güzel pişiyor eşit olarak. Ee, şimdi ben bunların size büyüklük küçüklüklerinden bahsedeceğim. Şöyle bir dakika. Hmm. Bir tane bir litrelik var. on dört santim bu. Bu on altı santim bir nokta sekiz litrelik. Bu da on sekiz santim iki nokta üç litrelik. Yani bunu da zaten iki kişilik için çorba için ideal olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi başka sitelerde de vardır ama siz arada sırada zincir marketleri takip edin. İndirimler oluyor ara ara. Anneler Günü olsun. Ee, yani böyle şeylerinizi alıp koyun kenara. Çünkü sürekli fiyatı artıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman sıkılacağınızı düşünmüyorum. Zaten çelik tencere. Ne olabilir ki? Gelelim diğer ürünümüze. Bunu yeni aldım. Bu da Arzum'un Mix Eco yedi yüz wattlık. Açıkçası bunu ben almak için aldım. Dedim ki hani uygun fiyatlı olsun. Olmuş için olsun. Hani çok da şöyle. Yorumları okudum. Herkes çok memnundu. Sadece ilk açılışında plastik kokusu olduğunu söylediler. Ee, ama yoksa genel olarak kullanışlı bence. Yeterli. Öyle çok da para vermek istemedim bu ürüne. Yani kek poğaça. Ben de çok kek poğaça, poğaça değil de kek yapan bir insan değilim. Bunu da ne kadar almıştım? Bu çok pahalı değildi. Sanırım yüz dokuz lira mıydı? yüz on dokuz lira mıydı? Bunu da hepsi burada nokta com'dan aldım. Hepsinin linkini aşağıda bırakıyorum arkadaşlar bu arada. Gelelim kesme tahtamıza. Bunun linki yok. Bu zincir marketten aldım. Zembu saplı kesme tahtası bu. Ee, çok kaliteli olduğunu düşünüyorum ve kırk dokuz liraydı. Dediğim gibi arada Çağrı'ya da bakın. Çağrı'da da güzel ürünler var.
Evet. Bu, bunu, bunu hiç açmasam daha iyi aslında. Bu bıçak. Gelelim, bunu severek aldım arkadaşlar. Bu Homend'in. Yani Homend çok bilinen bir marka değil sanırım. Ben Homend'in çaydanlığını aldım. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda anlatırım. Bu dört yüz voltluk ve gerçekten fiyatına göre bence çok iyi. E, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira mıydı? Öyle bir şeydi. Kendi yine sitesinden aldım. Ama sanırım Karaca'da da satılıyormuş sitesinde. Ben bunu denerken elimi kestim arkadaşlar. O kadar keskin bunun sapı. Ve çok kullanışlı. Göstereceğim şimdi hemen. Tipi de <laughs> güzel bence. Altında da şimdi bunu bile düşünmüşler. Altında da böyle bir aparatı var. Buna böyle dokunman yetiyor. Böyle böyle bastırmana gerek yok. Dokunduğun an çalışıyor. Çok kullanışlı. Bıçakları da öyle. Yani güzel yani. Bakmak isterseniz sitesinden ara ara ürünün fiyatı da değişebiliyor. Haberiniz olsun. Hani fiyatı yükselince hemen şey yapmayın, telaş yapmayın. Yine indirime giriyor. Aynen, bıçağı buradaymış. Onu aradım. Elimi kesmişti çünkü geçen de. O da dursun. Toparlayamayacağım şimdi. Şimdi yeni aldım bir alışveriş. Bu da English Home'dan aldım. İki tane havlu. Aslında geçen sene havluların fiyatı bu kadar yüksek değildi. Bu sene ne olduysa her şeyle birlikte havluların da fiyatı yükseldi. Bir alana ikincisi bedavaydı. O yüzden aldım. Yoksa çünkü tanesi gördüğünüz gibi pahalı bence. otuz lira. Bilmiyorum. Çok beğendiğim için dedim zaten beyaz havlu iyi kötü kullanırım. otuz lira tanesi on beş liraya denk geldiği için aldım.